Peki mezardan ne çıkmasını bekliyorsun?
Umarım Ali.
Elif, bence biraz meseleler karıştı.
Nasıl karıştı?
Diyelim ki fotoğraftaki adam Ali. Ve Ali devlet için gizli görevlerde bulunmuş.
Evet, bulundu.
Bunun için bir delilin yok ama... diyelim ki hislerinde haklısın.
Ee?
Peki ölümü üzerine şüpheye nereden vardın?
Dedin ya, his işte.
İyi de gülüm. Mezardan çıkarıp Ali ile mi konuşacaksın hislerin öyle diyor diye?
Bak Polat, arkadaşlarıma bin kere anlattım. Bir kere de sana anlatayım. Eğer bu adamın yaşadığı hayat yalansa, ölümünde de muhakkak bir yalan vardır.
Peki kemikleri çıkardın. Ali olup olmadığını nasıl test edeceksin?
Bunlar Ali'nin saçları. Nazife anne saklamış işte.
Ben sadece senin üzülmenden korkuyorum.
Benimse artık korkacak hiçbir şeyim yok.
Ya haklı çıkarsan? Ya Ali değilse mezardaki?
O zaman Ali mezarda değil diyeceğim.
Yani bir ömür Ali'yi mi arayacaksın?
Bir ömür değil. Bulana kadar.
Al o zaman.
Bu ne?
Yalın ayak mı arayacaksın Ali'yi?
Arabadan hediye olmaz.
Ne hediyesi? Sen istemedin mi araba?
Nerede istedim?
Kapıdan içeri girip demedin mi araba nerede?
Ben ceset olan arabayı sormuştum.
E cesedi de sen koyacaksın ya.
Hayır, kabul etmiyorum.
Kabul edilmeyecek bir şey değil ki. Araba da değil. Senin gibi biblo.
<gasps> Aa! Ya! Utandım ama.
İşte ikiniz de kırmızısınız.
Hmm.
Hı. Hmm. Hmm. İşte üçümüz de kırmızıyız. Merhaba.
Araba iki kişilik. Ya Ali ya Polat binecek senin yanına Elif.